Merhabalar. Test teknikleri bu kursun omurgasını oluşturuyor demiştim. Peki nedir bu test teknikleri? Neden bu kadar önemli? Ne işe yarıyor tam olarak? Bundan bahsetmek istiyorum. Test teknikleri soru çözerken bazı teknik ve taktiklerin uygulanması ile cevaplara hızlı, etkili ve en önemlisi doğru bir şekilde ulaşabilme sanatıdır. Peki nasıl? Adım adım görelim. Birinci noktamız soru tipine göre yaklaşım gösterebilmek. Y D S, YÖKDİL, Y D T fark etmeksizin bu tarz sınavlarda on bir adet soru tipi bulunur. İşte kelime, paragraf, çeviri, anlam bütünlüğünü bozan cümle vesaire mutlaka duymuşsunuzdur. Her soru tipi için farklı beceriler ve yaklaşım tarzı geliştirmeniz gerekiyor. Zaten farklı soru tiplerini sormanın mantığı nedir? Farklı şekillerde ve farklı becerilerle bunları çözebilmeniz. Soruları düz bir şekilde okuyup cevaplayabileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Lütfen deneyin. Bana inanmayın. Lütfen deneyin. İkinci maddemiz çok önemli bir işlevi test tekniklerinin püf noktalarını öğrenme, ipuçlarını yakalayabilme. Her işin olduğu gibi sınavlarında püf noktaları bulunur. Test teknikleri aslında bu püf noktaları öğrenmek ve daha sonra soru çözerken uygulamaktır. Yani sınav esnasında. Bu tarz sınavlar teknik sınavlardır ve soruları çözebilmemiz için bize ipuçları bırakılır. Test tekniği biliyorsanız bu ipuçlarını rahatlıkla yakalayabiliyor, yakalayabilirsiniz. Bilmiyorsanız sınavdan çok da iyi bir sonuç beklemeyin. Tekrar ediyorum, İngilizceniz ana diliniz seviyesinde veya ana diliniz değilse. Şimdi diğer bir işlevi test tekniklerinin nasıl çalışacağını bilmek. Bir işin püf noktalarını öğrenmek aslında bu noktalara göre çalışmak değil midir? Mesela bir işi daha iyi yapabilmek için bilirsiniz püf noktaları vardır, önemli noktalar vardır. Onları öğrenirsek daha ilerleme kaydedebiliriz. Bizim püf noktalarımız da işte test teknikleri. Mesela nasıl çalışacaksınız? Gramer mi, kelime mi, soru tipi mi? Planınız ne? Veya bunları ayrı ayrı mı çalışacaksınız, birlikte mi çalışacaksınız? İşte bunlar yine çalışma test tekniklerine girmekte. Kısaca test teknikleri her soru tipine göre nokta atışı şeklinde hazırlanmaktır. Bakın, her soru tipine göre. Bakmak versus görmek, yani herkes bakar fiziksel bir engeli yoksa, fakat herkes göremez arkadaşlar. Bunun normal hayatımızda karşılığı pratik zeka, inceyi görebilmek, satır aralarını okuyabilmek olarak adlandırıyoruz. Y D S tarzı sınavlar için ise test teknikleri adını veriyoruz. İşin güzel tarafı ise size kimse pratik zeka kazandıramaz. Yani doğuştan Allah size verdiyse vardır, vermediyse yoktur. Ancak test teknikleri sınav özelinde sonradan öğrenilebilen bir kavramdır. Eğitilebilen bir kavram, yani eğitilebilen bir yetenek. Kısaca sorulara sadece bakmaz, karambole çözmez, ipuçlarını, satır aralarını, esas sorulanı ve cevabı net olarak görebilirsiniz.
Şimdi şu ana kadar anlattıklarımın kısa bir özetini geçeyim size. İpuçlarını bulmak dedik. Test tekniklerinin iş, e, işlevleri bunlar. Bakmak değil, görmek dedik. Nasıl çalışacağını ve sonrasında soruyu nasıl çözeceğini öğrenmek dedik. Size bunlar çok mu iddialı geldi? Yani bu kadar da yaramıyordur mu diye düşünüyorsunuz. O halde size somut bir örnekle bunu göstermek istiyorum. Şimdi bakmak, görmek, ipucu dedik. Şöyle hepimiz bakalım. Şu an siz de ben de soruya bakıyorum. Peki ne görüyorsunuz? Bu Y D S'de çıkmış bir e, cümle tamamlama sorusu. Herkes bakarken test tekniklerini bilen biri olarak benim gözümden de bu soruyu görmenizi istiyorum. Benim gözümde soru aynen şöyle duruyor baktığınız gibi. Yani beynim otomatik olarak şu noktaların altını çizmiş bende. Şimdi bunu yaparak ben çok kısa bir süre içerisinde doğru cevaba doğru şekilde ulaşabilirim. Neden ulaşabilirim? Şurada gördüğünüz gibi bir maybe var. Maybe cümleye bunu yani ortaokul öğrencisi dahi bilir. May cümleye ebilmek anlamı, yani bir olasılık anlamı katar. Şimdi şöyle düşünün, Türkçe düşünelim. O çok çirkin bir kız olabilir. Bu cümle nasıl devam eder? Şöyle devam eder değil mi? Fakat, lakin, ancak işte özünde çok iyi biridir gibi. Oradaki bağlaçlara dikkat edin. Fakat, buna rağmen, işte lakin, buna karşın gibi. İşte bunu bilen biri olarak ben cümlede direkt gözlerim şunu, bunları arıyor. Böyle bir karşıt ifade arıyor. Bakın buldum, buldum. Diğerlerinin hiçbirinde bunu bulamadım. O yüzden doğru cevabın bu iki şıktan biri olduğunu net olarak biliyorum. İşte esas çözüm aşamasına şimdi geçiyorum. Bu iki şıktan biri, bunları eledim. Sonra kısa bir okuma yaptıktan sonra A'nın özel bir alana yöneldiğini görüyorum. Olmaz. B'nin ise cümleyi tam olarak tamamladığını görüyorum. İşte arkadaşlar görmek dediğimiz, ipuçlarını yakalamak dediğimiz olay bu. Bir de diğer bir nokta daha var. Bu soruda dikkat etmeniz gereken. Maybe dedik, but dedik, whereas dedik. Hatta burada elediğiniz şıklardaki bağlaçlara, yapılara kadar, şuradaki işte pasife kadar. Bunları da bilmeniz gere- gerekiyor ki gözleriniz bu test tekniklerini algılayabilsin. Bunları direkt olarak sizin önünüze getirsin. Yani bunlar bir değneğin iki ucu. Biri olmadan diğeri de olmuyor. O yüzden ben size dil bilgisi, yani bu kursun dil bilgisi bölümünde bu yapıları az önce gördüğünüz işte maybe, pasif, işte nedir, bağlaçlar vesaire. Bu yapıları öğreteceğim öncelikle. Daha sonra test teknikleri bölümünde de bu yapıları oluşturduğu ipuçlarını nasıl görebileceğinizi öğreteceğim. Bu sayede de direkt olarak siz de az önce benim gözümden gördüğünüz soru gibi direkt gözünüzde canlanacak ve çok etkili bir şekilde soruları çözebileceksiniz. Devam edelim. Test teknikleri arkadaşlar sonuca direkt olarak etki eder. Test tekniği bilerek ve bilmeden giren iki kişinin sonuçları arasında dağlar uçurumlar olacaktır. Çünkü test teknikleri Y D S gibi sınavlarda sonuca en etkili, en hızlı ve en doğru şekilde ulaşmanın en iyi yoludur. Ha bu dil becerileri açısından çok mu iyi bir şeydir? Tartışılır. Oturalım tartışalım. Fakat sınav için sınavdan yüksek not almaksa amacınız, durum bu şekildedir. Şimdi bir örnek vereyim size. Ali bir çeviri sorusunu noktasına virgülüne kadar çevirsin, çevirmeye uğraşsın daha doğrusu. Ve bundan sonra doğru cevaba ulaşmaya çalışsın. Düşünün, sınavda bu Ali'ye en az beş dakika kaybettirir. Yani beş dakika bir çeviri sorusunu harcarsanız haliniz zaten vahim. Ayşe ise çeviri test tekniğini uygulasın ve yirmi otuz saniye içerisinde sonuca ulaşsın. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Kulağa şöyle geliyor ama Ali tamam çok fazla vakit kaybetti ama sonuca kesin garanti olarak ulaşabilir. Ayşe de yirmi saniyede soruyu çözdü. Fakat onunki doğru olmayabilir. Arkadaşlar tam tersi. Ayşe'nin yirmi saniyede çözdüğü sorunun doğru olma ihtimali Ali'ye göre yüzde yüz daha yüksektir. Umarım mesajı almışsınızdır. O zaman ben sadece test tekniği çalışsam başarılı olabilirim. Az önce söylediğim şeyi hatırlayın. Bakın onu görebilmek için ne gerekiyordu? Bunu hatırlayın. Ve bu kafa yapısında biriyseniz işin kolayına kaçmaya çalışan, sadece sınavda değil, hayatta da başarılı olmanız çok zordur. Gerçekten bu kursta da işiniz yok, sınavda da işiniz yok veya hayatın herhangi bir alanında gerçekten çok başarılı olabileceğinizi düşünmüyorum. İşin kolayına kaçmaya çalışan kişiler için. Test tekniklerinin işe yaraması az önce söylediğim gibi birçok şarta ve bilgiye bağlıdır. Ve şartların yerine getirilmesi durumunda işe yarar. Bir anda gözleriniz elf gözüne dönüp onları görmeye başlamıyorsunuz. Bunun bir altyapısı var öncelikle. Bu eğitim setinde hem bu bilgi ve şartları hem de test tekniklerini öğreneceksiniz. Yani size doğru yöntemler verilecek. Siz de ortaya emeğinizi koyarsanız göreceksiniz ki sınavdan hızlı, rahat ve etkileyici bir şekilde başarılı olabileceksiniz. Kolaya kaçmaya çalışırsanız size dediğim gibi ne ben ne de başkası ne de herhangi bir teknik kurtaramaz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Test teknikleri kendine özel bir bölümü var bildiğiniz gibi. Orada bol bol konuşacağız bu noktalardan her soru tipi için. Fakat ne kadar etkili olduğunu özet olarak size göstermek istedim. Videonun amacı da buydu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Değerli arkadaşlar, eğitimimizden memnun kaldıysanız ve daha fazlasını görmek isterseniz sizlerden videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Yapacağınız bu işlemler YouTube'a yeni içerikler yüklemek adına bizlere büyük motivasyon sağlamaktadır. Ayrıca YouTube abonelerimize özel bazı özel fırsatlar için açıklama kısmını incelemenizi mutlaka öneriyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.